Herkese merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız arkadaşlar. Akinator'un ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Yorumlara baktım ve yorumlardan Cumhurbaşkanımızı aratın demişsiniz. Recep Tayyip Erdoğan'ı aratın demişsiniz. Ve ondan sonra ondan sonra Enes Batur'u yapın demişsiniz. Ve ondan sonra Orkun Işıtmak, e, ondan sonra bir de neydi? Ozan, Ozan Berkil demişsiniz. Ve en son olarak e, demişsiniz ki arkadaşlar, bir eşyanın, yani kendi bilgisayarını ya da başka bir eşyanı arat demişsiniz. Bu yorumları yapacağım ama ilk önce Recep Tayyip Erdoğan'la başlıyoruz. Şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ı arıyoruz. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin YouTuber mu? Hayır. Karakterin daha önce bir e, dizi veya hayır. Karakterin o, o büyük. Bir ülkede yönet karakter bir ülkeyi yönetti mi? Evet. Karakter öldü mü? Hayır. Karakter Cumhurbaşkanı mı? Evet. Karakter politikaya ilgili mi? Hayır. Karakter politikacı mı? Hayır. Karakter boyu kısa mı? Hayır. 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 Ol. Arkadaşlar Akinator e, Binali Yıldırım e, bulamadı. Binali, Binali Yıldırım değildi ama güzel bir tane hayır diyelim. Hayır. Recep Tayyip Erdoğan. Aynen. Evet. Şimdi arkadaşlar ise ikincisi ee, ne demiştiniz? Bir dakika. Hemen şöyle bakıyorum. Hmm. Açtım, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yorumlara bakamadım. Neyse. Demişsiniz ki e, Orkun Işıtmak Orkun Işıtmak'ı aratıyoruz. Evet, YouTuber. Hayır ama kız tipi var. Hayır. Saçını hiç boyattım. Evet. E, diş telleri var mı? Hayır. E, küpe takıyor mu? Evet. Vin ünlüsü mü? Hayır. Gözlük gözlüklü mü? Hayır. Hayır. Türkiye'den mi? Evet. E, çok küfür eder mi? Hayır. Evet. Akinator. Evet. Doğru bildi. Orkun Işıtmak. Zaten kolaydı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar demişsiniz ki e, N D N G Enes Batur'u mı demişsiniz. Evet, onu demişsiniz. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin otuz yaşından? Hayır. Karakterin YouTuber mu? Evet. Karakterin saçı hiç boyattı mı? Hayır. Yaşından büyük mü? Evet. Karakterin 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 demiş. Evet. <laughs> Kalın sesli mi? Evet. Evet. Oyun videosu çekiyor. Evet. Gözlük ta, ta, hayır. Okul gitmekte. Hayır. O da diyor. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Buldu. YouTuber Safa Acar. Hayır. Ben evet'e bastık. Neyse. Bunu bulamamıştım. Şimdi arkadaşlar demişsiniz ki neydi ya? Evet arkadaşlar, Cumhurbaşkanı arattık. Orkun Işıtmak, N D N G, Enes Batur. Şimdi arkadaşlar ise kimi aratacağız? beş tane kişi aratacağız arkadaşlar. iki tane kaldı. Şimdiki Tostçu Erol'u yapacağız. Karakter YouTube, YouTuber mı? Evet. Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Yemek programı ile ilgili ilgili var mı? İlgisi var mı? Evet. Bayan mı? Hayır. Gözlük takıyor mu? Hayır. on sekiz yaşından büyük mü? Evet. E, oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Oha diyorum. Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. E, Vine ünlüsü mü? Hayır. YouTuber sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Hiç evlendi mi? Evet. E, bir oğlu var mı? Bilmiyorum. Yemek yapmakla bir bağlantısı var mı? Evet. Kadın kıyafetlerimi giymekte? Hayır. İyi bir aşçı mı? Hayır. Kirli sakallı mı? Hayır. E, takım ismi var mı? Hayır.
Vardı. Türkiye'de yaşa yaşadım. Evet. Çocuğu var mı? Bilmiyorum. Şişman mı? Evet. YouTube'da bir milyon fazla abonesi var mı? Hayır. Öğretmen mi? Hayır. Ee, bıyık, bıyıklı mı? Hayır. Şişman mı? Evet. Aha buldu. Tostçu Erol. Arkadaşlar buldu. Ee, evet. Tostçu Erol'u buldu. Şimdi arkadaşlar ise kimi aratacağız arkadaşlar? Hemen şöyle demişsiniz ki e, eşyanızdan birisini arat demişsiniz. Ben de Everest mouse'umu aratacağım arkadaşlar. Everest mouse'umu aratacağım. Şimdi ya bilgisayara Everest mouse'umu aratacağım. Şimdi YouTuber'dan mı? Hayır. Türkiye'den mi? Hayır. E, gerçekten var mı? Evet. Sporcu mu? Hayır. Evlendi mi? Hayır. Erkek mi? Hayır. E, bir insan mı? Hayır. E, bir eşya mı? Evet. Teknoloji ilgili mi? Evet. Senin bir yerlere götür götürür mü? Hayır. Video çekiyor mu? Hayır. Hayır. Elektrikle ilgili ilgili var mı? Evet. Cep telefonu var mı? Hayır. Bir e, bilgisayarım çalışıyor. Karakterin bilgisayarda mı çalışıyor? Evet. E, karakterin küçük mü? Evet. E, bir fare mi? Evet. Bir yaratık mı? Hayır. E, robot bir bağlantısı var mı? Hayır. E, müzikle hayır. Mouse bildi ama Everest mouse bilemedi. Fare. Doğru bildi. Evet. Doğru bildi. Şimdi arkadaşlar e, ne aratalım? E, düzelt. Şimdi arkadaşlar Domino's. <laughs> Şimdi arkadaşlar Türkiye aratacağız dermişim. Evet arkadaşlar ee, bir de kendimi anlatacağım. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Sen.
Evet arkadaşlar, beni de buldu. Sen adımı niye koymuyorsunuz lan? Adımı niye koymadın kardeşim? Evet. Evet arkadaşlar, ee, bir dahaki Akinator video, videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bir dahaki Akinator videomuzda yine dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Ee, hemen ee, şöyle diğer Akinator videoları için like tuşuna basmayı unutmayın ve görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.